Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Emlak Konut'un en büyük ve en iddialı projelerinden biri olan Damla Kent Projesi Gayrimenkul Sertifikası hakkında merak ettiğiniz tüm detayları konuşacağız. Damla Kent Projesi, İstanbul Başakşehir'de TOKİ güvencesiyle hayata geçirilen dev bir konut projesi. Tam 5325 konut ve 244 ticari üniteden oluşuyor. Peki bu büyük projeye siz de nasıl ortak olabilirsiniz? İşte cevabı: gayrimenkul sertifikası. Gayrimenkul sertifikası aslında bir projenin hisse senedi gibi düşünebileceğiniz bir menkul kıymet. Bu sertifikalarla, küçük birikimlerle dahi büyük bir projenin ortağı olabilirsiniz. Damla Kent Projesi'nin sertifikalarının halka arz süreci başlıyor. 4-5-6-7-8 Ağustos 2025 tarihleri arasında saat 9 ile saat 17 arasında talep toplayabilirsiniz. Sertifikaların halka arz fiyatı ise sadece 7,59 TL olarak belirlendi. Bu sertifikalar DMLKT koduyla Borsa İstanbul'da işlem görecek. Yani tıpkı bir hisse senedi gibi alıp satabileceksiniz. Sertifikalar Borsa İstanbul'da 14 Ağustos 2025'ten itibaren işlem görmeye başlayacak. Toplamda yaklaşık 1,9 milyar adet sertifika halka arz ediliyor. Ek satışlarla birlikte bu sayı 2,8 milyarı buluyor. Halka arzın büyüklüğü ise yaklaşık 21 milyar TL olarak tahmin ediliyor. Talep toplama yöntemi sabit fiyatla talep toplama ve dağıtım yöntemi ise orantısal dağıtım olacak. Peki bu sertifikaları nereden alabilirsiniz? Konsorsiyum liderleri arasında Halk Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Vakıf Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi ve Ziraat Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi bulunuyor. Başvuru yapabileceğiniz tüm aracı kurumların listesini ekranda görüyorsunuz. Kendi aracı kurumunuzun bu listede olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Bu sistemin en büyük avantajı, yüksek peşinatlar ve banka kredisi olmadan faizsiz bir şekilde konut sahibi olabilme fırsatı sunmasıdır. Yeterli sayıda sertifika biriktirerek doğrudan daire sahibi olabilir veya sertifikalarınızın değerlenmesini bekleyerek nakit getiri elde edebilirsiniz. Unutmayın, yatırım kararlarınızdan önce detaylı bir araştırma yapmayı ve bir uzmana danışmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.